Atakum Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri kentin önemli noktalarından birisi olan Doğuş Caddesi'nde begonit taş döşeme kaplaması çalışması gerçekleştirdi. Samsun'da ilk defa hayata geçirilen çalışmada arkeolojik kazılardan çıkan mozaik motiflerden esinlenerek kilim deseni tasarlandı. Caddenin yeni çehresi, estetik görünüşü, yaya ve taşıt trafiğinde emniyetli olması nedeniyle vatandaşlar tarafından çok beğenildi.